Evet arkadaşlar, kahverengi ipe geçtiğim zaman bu dikiş atlama problemini yine yaptı. Diğer ipte çok fazla, yani diğer ipte atlama olmuyor ama bunda daha fazla atlama oluyor. Yorumlarda iğnenin çok kısa geldiğini, onu uzatmam gerektiği falan söylendi. İğne boyum yıllardır aynı ama yine de biraz uzattım, sonuç elde edemedim. Şimdi birazcık çağanozuyla ilgileneceğim. Umarım başarabilirim. Şimdi kamerada buradayken nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir başlayalım. Öncelikle iğnemizi bir tanımamız lazım. Şimdi ilk giriş burası. Buradan bu şekilde giriyor. Çıkarken bakın, görüyor musunuz? Biraz yukarıda kalıyor bir tık bak. İğneye çarpıyor. Bunu buradan kurtaracağız. Bunu da nasıl yapacağız? Biraz e, yukarı çekerek. Umarım buradan biraz daha net görülür. Şöyle tekrar geriye geleyim ben. Şurada iğnemiz başlıyor, tamam mı? Başladık. İğnemiz içeriye girdi. İpimizi aldı. Çıkıyor. Çıkarken şurada bir değiyor. İğnem en sonda olmasına rağmen ben göstermek için her yolu deniyorum ama burada bu şekilde iğne çıkarken bakın şurada, yani şu an takamam ama birazcık anlatmaya çalışacağım. Şurada iğnemizin arka yüzündeki oyuntular oluyor ya. Şuradaki oyuntu başlangıcına bakın, oraya çarpıyor. Yani çağanozun bir tık yana doğru almamız lazım ki bu en alta çarpmasın. Ortadan ipimizi alabilsin. Şöyle cımbızla bir göstermeye çalışayım.
Yani şurada en altta oluyor. Bakın çarpıyor. Bunun bir tık yukarıdan alması lazım. Onun için çağanozumu biraz daha bu tarafa alacağım ki erken karşılasın. Yani bir tık erken çıksın. Şu an bu olay o kadar çok çetrefilli ki. Ay, kaydırmadan yapabilirim umarım. Çünkü vida bu sol tarafta kalmış. Bir tanesini bir gevşetmem lazım. Oradan görünüyor mu? Evet. Şuradaki vidamı açacağım. Açmaya çalışıyorum. Buradan vida, tornavida ulaşır mı? Öf, hah. Açtım. Şimdi bunun böyle kalması lazım ama nasıl yapacağız? Unutmamam lazım. Bir tanesini açtık. Şimdi bir tur geri geleceğim. Şu ikincisi. Üç tane var bu vidadan. Ay. Şöyle bir gevşettim bakayım oynuyor mu? Cık, oynamıyor. Tekrar geliyorum. Şu üçüncü vidamı da gevşeteceğim. Bunu da gevşettim. Bakın bu çıktı. Oynuyor şu an. Bunun e, çevirirken iğneyle bir şeysi kalmadı. Alakası kalmadı. Bunu çok hafif yana alacaktım. Onun için bir yana aldım. Bir deneyim bakayım. Duruma göre. Of, çok gıcık bir iş, bunu hiç sevmiyorum. Ya. Ona sıkıştırdım. Bir de şurada bir tane de burada kaldı. Dur, bunu sıkıştırmadan bir bakalım. Şimdi bir sağlamasını yapıyoruz. Çarpacak mı çağanoza diye. Buradan aldık ipimizi. Döndük, döndük, döndük. Şurası çok hassas.
Sanki gibi. Çarpmıyor şu anda hiçbir şey ama. Dur bakayım. Hangisiydi o sıkıştırmadığım, şu muydu? Evet. Şimdi bir deneyelim. Geçen gün buradaki e, vidaları sökmek için şey yapamadığını söyleyen bir takipçim vardı. Şöyle çok uzun bir vida kullanıyorum. Bunu benim makineme aldığım servis vermişti. Ön taraf tamam, küçük tornavidalarla da oluyor ama arka taraf için bu kullanışlı oluyor. Uzun olduğu için. Ay hadi bismillah ya. Şuradan ipimi de bir kontrol edeyim. Bu böyle kaç saat sürer gider biliyor musunuz? <laughs> Yani of aman. Yani şu işte tek sevmediğim nokta bu olabilir gerçekten. Ya ben dikeyim ya. Yağ gibi aksın bu. Niye sıkıntı çıkartmasın yani? Çağanozu kaydı, yok şey oldu. Tamam, iğne miğne kırılabilir yani de şu çağanoz kaymayan, bozulmayan bir çağanoz olsun ya. Yine ben kahverengi iple deneyeceğim. Çünkü en çok bunda yaptı sorunu. Şuralarda da bir şeyler unutmadım inşallah ya. Ee, iğnem çok aşağıda kalmış. Haydi bismillah. Bakalım. <laughs> Makinemi açmamışım. <laughs> Ay. Atlıyor yine ya. Deli gibi atlıyor hem de. Üf, dikmiyor ki. Ne yaptık? Sola mı kaydırdık? Biraz daha mı kaydırmamız lazım? Neden? Bakın hiçbir şekilde dikmiyor. Ha sen niye böyle yapıyorsun ya? Sen dikmen lazım. Allah Allah. Sen bir gel bakayım. Her şeyleri de döktüm, devirdim. Yani geri açacağın şey niye bu kadar sıkarsın ki be Merve? Şunu bir çıkartalım. Ondan sonra şunları bir çıkartalım yine.
Gel bakalım. Şimdi yavaş yavaş bir e, sağlama yapalım. Şunu yine şuraya alayım. Şöyle dursun bakayım. Evet. Şimdi ipimiz bu şekilde indi. Şuradan alması gerekiyor ama almadı. Neden almadı? Bu iğneye değiyor mu? Aldı, ip dolandı. Şurada almıyor. Bir tık sağa kaydıracağım. Bir tık sağa kaydırıp bir tık da şey yapacağım. Bir tık çağanozu bir tık böyle kendime yaklaştıracağım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu video kaç saatlik bir video olur hiç bilmiyorum. Komple de söküp yapabilirim aslında ama onu şu an için cesaret edemiyorum. Şöyle bir tık öne aldım ama tekrar bakalım ipi alacak mı? İp geri bana geliyor.
Bunun böyleyken değil. Bu çok sık bozulan bir şey de değil, tamam mı? Onun için bir önceki seferde ne yapmıştın hatırlayamıyorsun. Hani sürekli bununla meşgul olmadığın için hatırlayamıyorsun. Bu şimdi sıkıştırıyor mu? Ne yapıyor? Sıkıştırıyor. Düştü vida. Şunu var ya, şunu ölümüne sıkıştırmışlar. Hiçbir şekilde açamadık ya. O hiçbir şekilde çıkmıyor. O bir çıksa şu gideceği için rahat hareket edeceğim ya. Şu hiçbir şekilde açılmıyor. <coughs> Şimdi bunu vidalarken muhtemelen kamerayı kapatmak zorunda kalacağım. Şimdiden söyleyeyim. Kameranın şeysi çok hoş değil çünkü. Vida sıkıştı buraya. Heh, o da düştü. Evet, şu an telefondan rahat hareket edemiyorum. Şunu çıkartacağım. Komple bir söküp temizlemem de lazım. Hı, açtım şunu.
Şöyle bir tane halkayı çıkarttım. Ekranı da göremiyorum ki. Şöyle pisliğe bir bakın, şunu temizleyeceğim. Şu an telefondan da bir şey göremiyorum. Ben şurayı bir şekilde temizliyorum. Arkadaşlar unutmuşum, ben şu anda temizlerken aklıma geldi. Burada çağanozu tutan e, şurada bir malzeme var. Vidası burada. Şöyle göstereyim. Şu an aklıma geldi. E, şunu söküp çağanozu komple yerinden çıkartıp temizleyeceğim ben. En başta yapmam gerekeni en sonda yaptığımdan dolayı sizden özür diliyorum. Şöyle bunu inşallah çıkartabilirsem. Bunu sökeceğiz ama yok. Şöyle söktüm o vidayı. Şimdi şunu alacağım burada. Niye gelmiyorsun? Neden? Ay çıktı. Çok yapışmış. Şimdi çağanozumu alabilirim artık arkadaşlar. Bu arada şuradaki uzunluk da yukarıda kalacak. Onu unutmayalım inşallah. Şöyle çağanozumu çıkartmış oldum. Şöyle. Bunu bir temizleyeyim. Parçalarını ayırıyorum şu an. Pislenmiş. Ben şöyle bunu tertemiz temizledim. Şimdi şu aparatını takacağım. Gördüğünüz gibi şunu da bir temizleyeyim. Yalnız ben bunu silerken bir şey fark ettim. Benim çağanozum bir tık küflenmiş gibi bir şey olmuş. Paslanmış gibi, pardon. Sanki paslanmış. Sanki benim çağanozumu sıfırlama vaktim gelmiş gibi görünüyor. Şöyle silsem de çıkmadı bu çünkü pasmış.
Neyse bir deneyelim. Olmazsa artık e, serviste sıfırlayıp onları yenileriz bakalım. Hani benden çok fazla istiyordunuz. Aslında bu seferki niyetim direkt hani komple bakımlarıyla birlikte yaptırtmaktı. Ama bu çağanoz konusunda çok fazla destek istediğiniz için elimden geldiği kadar size aktarmaya çalışıyorum. Bir video hazırlayayım dedim. Bakalım, ben de sürekli çağanozlarla haşır neşir olmadığım için çok unutuyorum. Burada bu şekilde zaten çıkarttığım vidaların yerleri belli. Şöyle direkt onu üzerine denk getirip vidalayacağım. Şu şekilde o kanadını da taktım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şuralarda. Bakın bunlar kir değil, pas tutmuş. Pas tutmuş artık. Yine de bir takmayı deneyeceğim ben. Bakalım şimdi buradayken önce bunu oturtup daha sonra şunu bir takacağım. Ondan sonra duruma göre hareket edeceğiz. Şöyle bırakayım telefonu. Bunu buraya takıyoruz. Tamam bakayım. Şu şöyle burada. Şöyle. Şunu bir ortalayayım. Bunu öyle takacağım. Onun vidası nerede? Onun vidası nerede? Heh, buldum. Onunki en büyükleriydi çünkü arasında. Bu. Ay. Elime hiç yakışmadı değil mi? Bunu sımsıkı buraya kilitliyorum. Oh, bayağı güzel sıktım. Ondan yana bir sıkıntımız yok. Tamamdır. Şimdi asıl mesele çağanozu ayarlamaya geldi arkadaşlar. Şimdi şuradayken bir tık bir bakacağım. Şuraya iğnenin giriş çıkışıyla. Bak sen neden böylesin? Tamam. Şimdi bir yatırayım makinamı.
Bir deneme dikişi atacağım arkadaşlar. Ondan sonra duruma göre devam edeceğiz. Vidalarını sıkmadım. Ay haydi bismillahirrahmanirrahim. Aa. Aa. Ya e. Gerçekten mi? Yaptım galiba, yaptım. Ee, dikiş sıklığımı artırdım. Evet. Arkadaşlar şu anda inanılmaz mutluyum. Şöyle göstereyim. Yaptım. Evet. İşte bu. <laughs> Tüm ayarlar bittikten sonra bir dakika. Şimdi bakalım öyle giriş ve çıkışını sağ tarafı da aynı, diğer tarafını da aynı iğneye değecek şekilde ayarladım. Ve yaptım. Allah'ım çok şükür şu ana inanılmaz mutluyum. Şimdilik şu şeyi çıkartacağım. Mekiğimi. Şunu şöyle kenara alayım. Çünkü şuradaki vidaları e, sıkmamıştım hatırlıyorsanız. Şöyle şurada çekebilirsem eğer. E, şunu çıkartayım bir dakika. Hani dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım, göstermeye çalışacağım. Ben profesyonel değilim. Ben hayatımda ilk defa sanayi tip makine kullanıyorum. O da bu markanın oldu. Şöyle size sadece e, mantığını birazcık anlatmaya çalışacağım. Becerebilirsem. Şimdi bu iğne içeriye giriyor ya. Bakın şöyle içeriye girdi. İğne tam çıkarken şu malzeme, şurası iğnenin tam e, çıkış noktasındaki o iğnelerin oyuntuları var ya. Hemen onu başka bir iğneyle göstereyim. Şuradaki oyuntu var ya. Şuradaki oyuntunun tam e, çıkarkenki yere değmesi lazım. Yani çok sert değil ama arasında boşluk olmadan oradan şu şekilde ipimizi kavruyor ve çıkıyor. Devam ediyor.
Tekrar sağ taraftan ip alacak. Tekrar girdi ve tam çıkışında o oyuntudan buradaki o malzeme karşılıyor onu. Yani bu kadar emek veriyorum. <laughs> Yine şu kamerayı çok kötü tutmuşum falan filan diye yorum yapmayın. Lütfen, hevesimi kırıyorsunuz. Bakın aktaramıyorum da o yüzden. Şu şekilde bakın oyuntudan alacak ipi ve yoluna devam edecek. Yani şuradaki vida hiçbir şekilde sökülmediği için benim burada çalışma alanım çok dardı ve çok zorlandım. Ondan dolayı çok zorlandım. Şimdi buradaki vidalarını sıkacağım. Hepsini denemek, deneme dikişi yapacağım için sıkmamıştım. Şimdi hepsini sıkacağım ve çok şükür başlayacağım işime.